Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Mods'ta araba modu nasıl kurulur ona bakacağız. Öncelikle bizim için gerekli dosyaların linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Şöyle hemen ufaktan göstereyim size. OpenIV olan kısmı indiriyoruz. Buradan Download Now diyerek indiriyoruz ve kuruyoruz. Diğer bir olan ise ScriptHook. Buradan da aynı şekilde Download diyoruz. Bu indikten sonra bunu alıp oyunun dosya kurulu olduğu yere atıyoruz. Ve diğer bir olan ise Menyoo nokta P C oluyor. Buradan indir diyoruz. Bunu da tekrar alıp oyunumuzun kurulu olduğu yere atıyoruz. Sonra buradan Google'a giriyoruz. G T A beş mods diyoruz. İlk çıkan siteye basıyoruz. Buradan Vehicles diyoruz. Add-on diyoruz. Görüyorsunuz bir sürü araç modumuz var buradan. Buradan ben Ferrari'yi indireceğim. iki yüz doksan altı G T üçü. Buradan indirdiğiniz zaman add-on kısmı olduğuna dikkat edin. Buradan Downloads diyoruz. Tekrar Downloads diyoruz. Burada gördüğünüz gibi modumuz iniyor. Ben indirdim. Siz de indirebilirsiniz tekrardan. Şöyle OpenIV'imize hemen giriş yapalım tekrardan. Şuradan Windows diyoruz. Sonra ilk indirdiğiniz zaman size bu mods kısmı olmayacaktır. Onun için buraya Tools, S Manager diyoruz. Burada install yazar. Hepsini yüklüyoruz. Böyle tek tek en sonunda OK deyip kapatıyoruz. Sonra bu mods kısmı gelecektir. Sonra eğer böyle giriyorsunuz içine, içinde yazmıyorsa yapacağınız tek şey buradan şöyle update x altmış dört D L C pack yapıyoruz. Sonra böyle içine giriş yapıyoruz. Buradan edit mod diyoruz. Şurada kırmızı bir şey çıkmıyor ise hemen şöyle yapalım. Buradan rastgele birine basın. Burada copy to mods folder yazar. Şöyle basıyoruz. Direkt bizi mods folder'ın içine atıyor gördüğünüz gibi. Mods update x altmış dört. Sonra D L C pack kısmına tekrar geri geliyoruz. Buradan indirdiğimiz modu alıp şöyle atıyoruz içine. Şöyle atınca en altta gözüküyor zaten. Böyle bakıyorsunuz atılmış içinde. Sonra tekrar mods diyoruz. Eğer gene bu kısım olmazsa ise update, update R P F, common data. Buradan tekrar show in mods folder diyoruz. Direkt bizi ne oluyor? Mods'un içine atıyor böyle. Sonra buradan şöyle D L C pack'e sağ tık yapıyoruz. Böyle edit yazıyor ya da Ctrl Enter'da yaparak açabilirsiniz. Bastık. Şöyle en aşağı kısma iniyoruz. Buradan işte rastgele birini kopyalayabilirsiniz şöyle. Ya da not defteri olur bazen içinde yazar. Onu da kopyalayıp yapabiliriz. C T R L C yapıyoruz. Buradan aşağı inip bunu tekrar yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi dosyamızın adı, şunu şöyle kopyalıyoruz.
Buradan şu çizgilerin arasına şöyle yapıştırıyoruz ve save diyoruz. Modumuzun ismini de aklımızda tutalım. iki yüz doksan altı G T üç. Burayı kapattık. Burayı da kapattık. Bu OpenIV ile ScriptHook'un linki dediğim gibi açıklamada olacak. Oradan indirip kurabilirsiniz. Şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bir de modu çalıştırmak için şey vardı. Onu söylemeyi unuttum. Ya Simple Trainer indirin ya da Menyoo indirin. Ben Menyoo kullanıyorum. Daha basit bence bana göre. Şöyle F sekize bastım. Açılmadı. Bir daha basıyorum. Buradan Vehicles Options diyorum. Buradan Vehicle Spawner diyorum. Buradan Favorites New Vehicle Model diyoruz. Buraya modumuzun adını yazıyoruz. iki yüz doksan altı G T üç. Enter dedim. Bir daha Enter dedim. Gördüğünüz gibi aşağı geldim. Basıyorum. Gördüğünüz gibi araç modumuz yüklenmiş. Sıkıntısız bir şekilde yüklenmiş böyle. Alıp böyle kullanabilirsiniz. Kurulum bu kadar arkadaşlar. İyi oynamalar dilerim herkese.